Herkese merhaba. Özel Dünya Koleji ve %100 yapımın ortaklaşa sunduğu Geleceğe Katkı Projesi ile tekrar birlikteyiz. Yine bu bölümümüzde eğitime ayırdık ve yine Dünya Koleji'ndeyiz ve bu sefer bir holde, bir sınıfta değil, güzel bahçedeyiz ve yanımızda ortaokul rehber öğretmenimiz sevgili hocam Seval Atabay var.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Seval Hocam, önce her zamanki gibi artık diyalog kurmuşsunuzdur diğer hocalarla da.
Evet.
Öncelikle sizi bir tanıtalım isterim.
Tabii ki. İsmim Seval Atabay. 38 yaşındayım. Evli ve bir kız çocuğu annesiyim. 2005 Afyon Kocatepe Üniversitesi mezunuyum. 16 yıldır eğitim sektöründe öğretmenlik, rehber öğretmenliği yapıyorum. Öğrencilere yönlendirici, rehber olmaya çalışıyorum. Eğitimime katkı sağlamak, alanımda kendimi geliştirmek adına tabii ki ben de çeşitli eğitimler aldım. Öncelikle Atatürk Üniversitesi'nde formasyon eğitimimi tamamladıktan sonra yine aynı ilde hizmet içi eğitimde rehber öğretmenliği unvanına sahip oldum. Yine İzmir ilinde yine alanımla alakalı ve bana alanımda yardımcı olacak akran arabuluculuğu ve müzakerecilik eğitimine katılarak arabuluculuk unvanına sahip oldum. Ortaokulda çok gerekli bir şey bu çocuklar arasında, özellikle ergenlerle çalışıyor iseniz.
Evet.
Bunun yanı sıra öğrenci koçluğu, NLP kişisel gelişimi, okul öncesi eğitmenliği eğitimi de alarak kendimi geliştirdim ve öğrencilere de katkı olmaya çalışıyorum, katkı vermeye çalışıyorum.
Çok güzel hocam. Bugünkü programı şöyle yapsak zannediyorum uygun olacaktır. Haziran'da sınavlar var biliyorsunuz. LGS'ye hazırlanan çocuklar ve ebeveynleriyle alakalı soruları ben size yöneltmek isterim ki izleyenlerimiz en azından bu konuda daha bilgi edinmiş olsunlar.
Tabii ki. Hı hı.
LGS sürecinde olan velilere pandemi döneminde önerdiğiniz şeylerden başlayalım bence.
Tabii ki. Bu süreç çocuklar için çok zorlu bir süreç. İlkokul dönemi, ortaokul dönemi derken özellikle ortaokul döneminde ergenlik çok büyük Önümüzde engel teşkil ederken yaş itibariyle de sınav grubu olmalarından kaynaklı sıkıntılar tabii ki yaşıyorlar. Ama pandemi dönemi çocuklarımızı çok daha fazla etkiledi. Bu süreçte anne ve babalarımıza çok fazla iş düşüyor. Bizler rehber öğretmenleri olarak da kendilerine çok büyük destek olmaya çalışıyoruz elbette. Ama evde onların sadece motive olmaya ihtiyaçları var. Çabalarının onaylanmasına, takdir görmelerine ihtiyaçları var. Bu süreçte anne babalara bunu söyleyebilirim.
Doğru.
Ne olursa olsun zaten arkalarındalar ama çocukların bunları bu dönemde özellikle çok daha fazla hissetmeleri gerekiyor. Bizler öyle düşünüyoruz açıkçası.
Peki hocam, benim okulumuzda bir çocuğum var diyelim, örnek veriyorum. Benimki 26 yaşında da. <laughs> Deneme sınavları yapılıyor ve duymuşsunuzdur da velilerden.
Hı hı.
Bir sınavla diğer sınav arasında puanlamada ya da sorular konusunda çocuğun cevaplama tarzında ya da aldığı puanlarda yine başa döneyim. Farklılığın nedeni ne olabilir sizce?
Çok güzel bir soruya değindiniz açıkçası. Özellikle ortaokulda deneme sürecinde velilerimizin de en çok merak ettiği sorulardan biri, çocuğumun bir denemesi diğerini tutmuyor. Doğru yanlışları arasında çok fazla değişiklik arz ediyor. Sebebi ne olabilir? Öncelikle şunu unutmamak gerekiyor ki adı üzerinde yapılan deneme sınavları tamamen çocuğu denemek amaçlı yapılan sınavlar ve her denemenin yayın evi birbirinden farklı oluyor. Velilere öncelikle bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bazı yayın evleri deneme içeriklerini çok zor tutarken bazı yayın evleri de biraz daha kolay tutabiliyor. Dolayısıyla öğrencinin iniş çıkışları bundan kaynaklı olabiliyor. Ben şunu hep söylüyorum öğrencilerime. Denemede kaç aldığınız değil, kaç puan aldığınız, kaçıncı sıralamada olduğunuz değil. Denemedeki hatalarınızın, yani deneme analizini doğru yapmaktan bahsediyorum aslında. Denemedeki hatalarınızın en çok nerelerden kaynaklandığını, hangi konudan çok fazla yanlış yaptığınızı tespit etmek asıl amaç. Biz bu yüzden çocuklara deneme sınavını çok sık yapıyoruz ki hatalarını görsünler ve hatalarının üzerinden çalışmalarını devam ettirsinler.
Bir sonraki soruyla da aslında bağdaştıracağım ama bir şey merak ediyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Deneme sonuçlarında biri diğeriyle örtüşmediğinde ikna yolu velilerde mi zorlanıyorsunuz yoksa öğrencide mi daha çok zorlanıyorsunuz bu konuyla alakalı?
Öğrenciler aslında şöyle söyleyebiliriz. Ortaokul döneminde anne babanın desteği çok daha fazla. Dolayısıyla anne babayı bu konuda Daha çok bilgi verdiğimizde çocuğa yönlendirici olabiliyorlar. Biliyorsunuz ki ortaokul dönemi ergenlik dönemi. Aynı zamanda çocuklar bunlarla da baş etmeye çalışıyorlar.
<laughs> Evet.
Duygu durumları çok fazla değişiyor. Çok çabuk çöküşler yaşayabiliyorlar denemelerinden kaynaklı. Öğrencilerle yaptığımız bireysel görüşmelerde de bunları destekliyoruz. Tabii ki aynı zamanda bizim için, ortaokul süreci için bu bilgilendirmeyi kesinlikle veli boyutunda da yapmamız gerekiyor.
Evet.
Ayırt edemiyoruz yani hem öğrenci hem veli basamaklı ilerliyoruz.
Peki yine kendimle örnek vereceğim size.
Tabii.
Biliyorsunuz biz çocuklar bizim kıymetlimiz ve işte anne baba şu kitapta var, bu yardımcı kitapta var, şu da var diye bir sürü kaynak alıyoruz.
Evet.
Ve çocuğumuz bunca kaynağa rağmen hala bir adım belki de ilerleyemiyor.
Hı hı.
Neyi yanlış yapıyoruz hocam?
Yine çok güzel bir soru. Bence kesinlikle bazen çocuklar da bu yanılgıya düşebiliyor. Çok kaynaktan soru çözmek ya da çok soru çözmek değil, kaynağın doğru seçilmesi çok önemli. LGS sürecinde bu üniversite sınavları için de aynı. Soru tarzları artık yeni nesil sorulardan oluşuyor. Dolayısıyla doğru kaynak seçimi çok önemli. Hangi kaynaktan soru çözdüğünüz çok önemli. Soruların kalitesi ve LGS sınavının içeriğiyle uygunluğu çok önemli. Biz bu süreçte çocuklara hep şunları öneriyoruz. Kesinlikle kaynak seçimi yaparken aynı zamanda velilere de bunları söylüyoruz.
Evet.
Kaynak seçimi yaparken kesinlikle branş öğretmenlerinden destek almalılar. Çok kaynak değil, doğru kaynaklardan soru çözümü yapılması bence bu işin en önemli kıstası diyebilirim.
Doğru kaynak. Şimdi sözünüz arasında yeni nesil sorular diye geçti. Sorunun nesli, yenisi ben çok algılayamadım.
Evet, çok tartışılan aslında özellikle son 3-4 yıldır çok fazla öğrencilerin dilinde dolaşan yeni nesil sorular. Aslında şöyle tanımlayabiliriz yeni nesil soruları. Öğrencinin ezbere dayalı sorulardan çok muhakeme gücünü ölçen, yorum gücünü ölçen, anlama gücünü ölçen sorular diyebiliriz.
Evet.
Öğrenciler en çok yeni nesil soruların çok uzun olmasından yakınıyorlar. Burada aslında bir kıstas da araya giriyor. Hep söylenir kitap okumanın önemi. Biz hep çocuklara bunu söylüyoruz. Ne kadar çok kitap okuyor iseniz, kitap okuma alışkanlığınız ne kadar iyi ise yeni nesil soruları anlamanız da bu kadar kolaylaşıyor aslında. Yeni nesil sorular birazcık daha uzun sorular. Dolayısıyla dikkatli okumak en önemli şartlardan biri diyebilirim.
Peki yine çok merak ettiğim bir şey. Yeni nesil sorularda bize üniversite sınavlarında şöyle bir şey öğretiliyordu sınavlar öncesinde.
Önce cevapları okuyun, sonra uzun sorular varsa soruları okuyun diye. Yeni nesil sorulardaki taktik nasıl?
Evet, yeni nesil soruların taktiği aslında belirli bir taktiği yok. Ama yeni nesil soruların çözümü aslında çok soru, bol soru çözmekten geçiyor. Öğrencilere yeni nesil sorularda destek olmak adına şunları söyleyebilirim. Öncelikle kendilerine rehber olabilecek önceki yıllarda çıkmış LGS sorularını kesinlikle çözmeleri gerekiyor. Sorulara aşina olabilmeleri, soru tarzlarını görebilmeleri adına. Bunun yanı sıra Milli Eğitim Bakanlığı her ay örnek LGS soruları yayınlıyor. Biz sınıflarda öğrencilerimize bunları yayınlandığı tarihlerde branş öğretmenlerimiz tek tek çözüyoruz. Okulumuzda bu uygulamayı yapıyoruz görmeleri adına.
Evet.
Bütün öğrencilerimiz için söyleyelim, LGS öğrencilerinin bu yayınlanmış Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu örnek soruları da çözmelerini öneriyoruz. Böylelikle işlerini birazcık daha kolaylaştırmış oluyorlar.
Evet. Peki hocam, bu sınav öncesi velilere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çocuklarını nasıl motive etmeliler?
Evet, eminiz hepimizin, ben de bir anne olarak çocuklarımız çok değerli.
<laughs> Evet.
Eminiz hepimiz çocuklarımızı iyi yerlerde görmek istiyoruz. Ben hiçbir anne babanın bilerek ya da isteyerek çocuğuna kötülük yapacağını hiçbir zaman düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Bir anne olarak özellikle duygularımı bu anlamda paylaşmak istiyorum. Bu dönemde ilk başta da söylemiştim, pandemi dönemi çocuklarımızı psikolojik olarak biraz olumsuz etkiledi. Eminim sevgimizi çok fazla gösteriyoruz ama bu dönemde onların takdir görmeye, onaylanmaya, okşanmaya, dokunulmaya çok ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. Çabalarını görmek çok önemli. Çok çabalıyorlar ama istedikleri sonuca ulaşamıyorlar bile olsa çabaladıklarında çabanın sonucunu göreceklerini göstermeleri gerekiyor. İşte anneciğim sen evet yapıyorsun, yeterli seviyede çaba sarf ediyorsun. Eminim çabalarının, emeklerinin karşılığını alacaksın. Çok basit bir cümle belki ama çocuğun dünyasına çok yeni ufuklar, ışıklar açabiliyor.
Evet.
Çocuklarımız bunlara çok ihtiyaç duyuyorlar. Özellikle bu cümlelerin, motive edici cümlelerin çok daha fazla kullanılmasını öneriyoruz. Bol soru çözmelerini, desteklemelerini, çok soru çözerek soru taktiklerini, soru tarzlarını görmelerini bu anlamda yine velilerimiz bu anlamda da destek olabilirler. Bir de şunu söyleyebilirim ek olarak. Çocuklarımız zaten bu dönemde kaygılılar, sınav sürecinden kaynaklı.
Evet.
Annenin ve babanın kaygısı çocuğa birazcık daha fazla geçiyor.
Biraz bulaşıcı aslında <laughs> kaygı duygusu. O yüzden burada bizim anne baba olarak en büyük görevimiz ve en motive edici şey aslında nokta vuruşu diyebiliriz ona. Kendi kaygılarımızı bastırarak çocuklarımıza destek olabilmek.
Çok doğru bir nokta ve çok doğru bir cümleyle bitirdiniz. Kesinlikle öyle. Hatta takdir görmeleri ve onaylanmaları gerektiğini söylediniz. Zannediyorum aslına bakarsanız bizim Türk insanında biraz bu eksiğimiz var bizim. Yani evdeki çocukla komşu çocuğunun kıyaslanması gibi. Yani bir erkeğin başka bir erkekle, bir kadının başka bir kadınla kıyaslanması gibi, bunu genelleme yaparsak eğer, insanlar yaşı ne olursa olsun takdir görmeye ve onaylanmaya ihtiyaçları var.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Ki düşünün, sınav öncesi bu çocuklarımızın kesinlikle anne ve babanın da biraz da bu eğitimle, değil mi, kendi ruhlarını aslında buna hazırlamaları lazım.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle öyle. Sınav çünkü hep şunu söylüyoruz. Gerek lisedeki 12. sınıf öğrencilerimize, gerek 8. sınıf öğrencilerimize bu sınav sadece bilgiyi ölçen bir sınav değil. Aynı zamanda psikolojik bir sınav.
Evet.
Öğrenci en çok kiminle vakit geçiriyor ise ondan o enerjiyi alıyor. Dolayısıyla bu süreçte çocuklarımız daha çok evde oldukları için anne babanın enerjisi direkt çocuğa geçiyor. O yüzden çok fazla desteğe, motive olmaya, mutlu olmaya, sevildiklerini hissetmeye, takdir görmeye ihtiyaçları var.
Evet.
Eminim de bütün velilerimiz bu konuda çaba sarf ediyorlar.
Evet. Seval Hocam, programı bitireceğim ama son bir soru sormak isterim.
Tabii ki.
Bu sınavlarda süreyi yetiştirememe gibi bir sıkıntı oluyor öğrencilerde. Kısa buna da cevap verirseniz sevinirim.
Evet, güzel bir bitiş sorusu olacak. Çocuklarda özellikle ortaokul döneminde çok fazla bu yeni nesil soruların çok uzun olmasından kaynaklı zaman yönetimi diyoruz biz ona. Zaman yönetimi konusunda sıkıntı çok fazla oluyor. Bu konuda öğrencilerimize nasıl çalışmalar yapıyoruz? Ben öncelikle çocuklara evde çözdükleri sorularda süre tutmalarını öneriyorum ki bir soruya ne kadar zaman harcıyorlar, kendi performanslarını görebilsinler. Daha sonra bu süreci LGS süreciyle karşılaştırmalarını istiyorum. Yani bir soruya ne kadar süre harcıyorlar ve bu LGS'nin toplam süresine yeterli mi? Bu anlamda çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda deneme sınavlarında turlama tekniğini öneriyoruz. Zaman yönetimini sağlıklı yapabilmeleri adına. Nedir bu? Bildikleri soruları, yapabildikleri soruları hızlı bir şekilde çözüp üzerinde zaman harcayacak soruların başına herhangi bir işaret koyup o soruları geçerek tekrar geri dönüp turlamaktan geliyor.
Başa da, evet.
Kesinlikle turlama tekniği yapmaları, önce bildikleri soruları, yapabildikleri soruları, daha sonra üzerinde zaman harcayacakları soruları çözmelerini önerebiliriz.
Sevgili Seval Hocam, çok güzel bilgiler verdiniz. Çok da mutlu oldum sizinle tanışmaktan.
Ben de aynı şekilde.
Son söyleyeceğiniz bir şey var mı velilere ve çocuklara? Kapatacağım artık programı.
Tabii ki. Ben rehber öğretmeni olarak, rehber öğretmenleri olarak öğrencilerimizin her zaman yanındayız. Bu anlamda biz velilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü geçen sene Mart ayından beri bizim en büyük destekçilerimiz anne ve babaları, ebeveynleri. O yüzden herkese teşekkür ediyoruz. İstedikleri zaman desteğe hazır olduğumuzda bilmelerini isterim.
Evet.
Aynı zamanda program içinde bize bu fırsatı verdiğiniz için de sizlere çok teşekkür ederim.
Çok mersi, çok naziksiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün de Dünya Koleji'nden yaptığımız yayının sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum.